Bizim bu ziyaretlerimizin amacı hem öncelikle nezaket ziyaretinde bulunmak, hem gündeme ilişkin müzakerelerde, istişarelerde bulunmak ve hem de bundan sonraki süreçte erken veya zamanında bir seçim mutlaka olacaktır. Bu çerçevede konuşarak, görüşerek üzerimize düşeni, bir siyasi parti olarak üzerimize düşeni yapmak.
Hakikaten ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Bizler de Türk siyasetinde söyleyecek sözü olan, programı olan, yapılacak bir şeyleri olan insanlarız, partileriz. Bağımsız Türkiye Partisi'nin en büyük avantajı olarak gördüğümüz bir, çok büyük bir fikri mirası sahibiz. Bir ekonomik teze sahibiz. Milli ekonomi modeli Bağımsız Türkiye Partisi'nin programına alındı 2007 Kongresi'nde ve o günden sonra biz Türkiye'de iktidara geldiğimizde bakarız demiyoruz. İktidara geldiğimizde tarım politikamız, hayvancılık politikamız, yani Profesör Haydarbaş'ın bu Milli Ekonomi Modeli kitabı bizim partimizin ekonominin girmediği alan da yok bu anlamda. Yani eğitimin içinde de ekonomi var, tarımın içinde de ekonomi var. Bizim programımızı oluşturuyor. Yani büyük bir fikri mirası sahip olmamız. İki, genel başkanımız, yani genç genel başkanla birlikte bütün kadromuz, yani Anadolu'da 74 il teşkilatını oluşturan bütün teşkilatımız bir dava olarak bunu görüp, büyük bir benimseyişle bunu benimseyip, bireysel menfaati bir tarafa bırakın, kendi cebinden koyarak, harcayarak yürüyen on binlerimiz var. Bu çok kıymetli bizim açımızdan. Dolayısıyla her an bir seçim olabilir.
O zaman 2053 herhalde.
<laughs> Herhalde dedim, sürü bağışıklığı ile ancak biz Covid'le başa çıkabiliriz. Bunu en iyi böyle sağlarız diye düşündüler dedim. Daha güzel, <laughs> daha iyi bir, çünkü.